4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda acil bir video olarak yapıyorum. Türk İş ile hükümet arasında kamu çerçeve protokolü ile ilgili anlaşma sağlandı. Bununla ilgili Hakan Toy Başkan açıklama yaptı. Acil videoyu şu anda çalıştığım için dışarıda yapıyorum. Gürültüler var. Kusura bakmayın arkadaşlar. İmzalama oldu. Türk İş ve TÜİS arasında yapılan anlaşma belli oldu. Bugün saat 14.00'da bu konuyla ilgili açıklama bekleniyor arkadaşlar. Bu anlaşmayla beraber yine benim yalancılıkla suçlanan bu konfederasyona şunu söylüyorum. Madem hiçbir görüşme yapılmıyordu, alt komisyonlar toplantı yapmıyordu, siz birden bu imzayı neye göre attınız demek istiyorum arkadaşlar. Saat 14'te detaylar belli olduğu zaman yine buradan sizlere videosunu yapacağım. Takipte kalın. Hep birlikte bakacağız. Kamu çerçeve protokolünde neler oldu? İşçinin yüzü güldü mü? Gülecek mi? Bakacağız. Ama artık bu hafta, haftaya, şu hafta diye olaylar bitti. İmzalar atıldı. Kesin açıklama bugün saat 14'te yapılacak. Bunun bilgisi geldi. Bunu da sizlere şu anda duyurmaktan gurur duyuyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hep birlikte bekleyeceğiz.